Arkadaşlar merhaba, mükemmel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoyu çok beğeneceksiniz eminim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada sihirli bir portal var ve burada da bir sürü karakter var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yüce Onos var, Hades var, Selena var, sonra Bezbebek Nana var, Joker var, Kulina var, Sihirli Annem'deki Betüş var ve yine Sihirli Annem'deki Dudu var. Evet arkadaşlar, karakterlerimiz bunlar. Burada da sihirli portal var ve burada da görmüş olduğunuz gibi bir tane düğme var arkadaşlar. Bu düğmeye basınca sihirli portaldan buradaki karakterlerden bir tanesi çıkacak. Bakalım ilk önce hangisi çıkacak arkadaşlar. Böyle sırayla ben size numaralarını söyleyeyim. Burası bir numara, iki numara Hades, üç numara Selena, dört numara, beş numara, altı numara, yedi numara ve sekiz numara. sekiz tane karakter var. Sizce arkadaşlar ilk düğmeye bastığımda kim çıkacak? Yazın bakalım. Bakalım tahminleriniz doğru olacak mı? Bu arada fakiri de unuttum. Fakir de var yanımda.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu tarz videoların devamı için lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Bakın şimdi çok güzel karakterler gelecek portaldan. Bakalım ilk önce hangi karakter gelecek? Zengin, haydi bas abi düğmeye.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, hemen düğmeye basıyorum. Ama like'larınızı, beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin bu videolardan. Umarım beğenirsiniz bu tür bir videoyu. İlk sihirli karakterimizi çağırıyoruz. Haydi bakalım, düğmeye bastım. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Bir şeyler oluyor. Sesleri duyuyor musunuz? Sihirli karakter geliyor.
He, neredeyim ben? Merhaba fakir. Beni siz mi çağırdınız buraya?
Hoş geldin Nana. Evet arkadaşlar, ilk sihirli karakterimiz Nana oldu.
Evet evet ben geldim. Merhaba arkadaşlar, ben Nana. Bakın fotoğraftakiyle ne çok benziyorum. Giysilerim bile aynı ya. Çok güzelim gerçekten. Evet arkadaşlar, birinci karakter Nana gördüğünüz gibi. Bakalım ikinci karakter kim olacak? İkinci sihirli güçleri olan kişiyi çağırmak için düğmeye ben basabilir miyim?
Olur Nana olur. Haydi sen bas düğmeye.
Tamamdır, ben basıyorum. Arkadaşlar sizce ikinci sihirli karakter kim olacak? Buradakilerden hangisi olacak? Lütfen yorumlara yazın. Evet, ikinci sihirli karakter geliyor. Hemen düğmeye basıyorum. Zengin hazır mısın?
Hazırım hazırım. Haydi düğmeye bas ve ikinci karakterimiz gelsin.
Tamamdır. Evet, düğmeye bastım. Ben hemen yerime geçeyim. Bakalım kim gelecek? İşte sesler çıkıyor ve birisi geliyor.
He? Ben geldim fakir.
Yüce Onos hoş geldin.
Hoş bulduk fakir, hoş bulduk. Zengin sen de buradasın.
Evet Yüce Onos, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ikinci sihirli karakterimiz Yüce Onos oldu. Bakalım sıradaki kim olacak?
Evet evet ben yerime geçeyim şöyle. İşte benim fotoğrafım burada. Evet yerime geçtim. Bakın bayağı bir benziyoruz bence.
<laughs> Her neyse ben şurada şöyle durayım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ilk ikiyi belirledik şu anda. Birinci karakterimiz Nana, Bez Bebek Nana. İkinci karakterimiz ise Selena'daki Yüce Onos. Evet bakalım üçüncü kim çıkacak? Sizce arkadaşlar üçüncü hangisi olacak? Bence üçüncü ee, Selena gelecek. Sence Fakir?
Bence de abi Hades gelecek.
Göreceğiz bakalım hangisi gelecek. Evet arkadaşlar, üçüncü karakterimizi seçiyoruz hazırsanız. Toplamda sekiz karakter var. Bakalım kaç tanesi gelecek yanımıza göreceğiz. Evet, üçüncü karakterimizi şimdi seçiyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Ve düğmeye bastım. Üçüncü karakterimiz geliyor. Evet, baksanıza. Bayağı bir sallanıyor etraf. Herhalde bu güçlü bir karakter. Sizce hangisi olabilir arkadaşlar? Bence kesinlikle Selena gelecek ya, kesinlikle. Bayağı güçlü ya, şuna baksanıza. Neyse neyse, şurada bekleyelim.
Ha, neredeyim ben? Fakir, zengin, Selena, bunlar da kim? Ne oluyor burada?
Sakin ol Hades. Lütfen yerine geç.
Tamam tamam, yerime geçeyim. Burada garip şeyler oluyor anladığıma göre. Ama fotoğrafım işte burada. Ben tam olarak burada bekliyorum. Bence bayağı bir benziyoruz. Sizce arkadaşlar nasıl? Benziyor muyuz? Bence çok güzel olmuş.
Olamaz arkadaşlar. Fakir, senin tahminin çıktı ya. Ben bu Hades'ten birazcık korkuyorum ama. Fakir baksana, Hades geldi resmen.
Evet abi dikkatli olalım. Ne olur ne olmaz.
Aynen öyle kardeşim. Hades vallahi kötü birisi. Hem de gördün mü gelirken etraf ne çok sallandı.
Aynen abi. Çok korkuyorum da yanımızda bir sürü iyi insan da var. Mesela Hades bize bir şey yapmaya çalışırsa Bez Bebek bize yardım edebilir. Ya da Yüce Onos.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun. Evet, Hades bize şu anda bir şey yapamaz. Hades bize bir şey yapmayacaksın değil mi?
Merak etmeyin. Şu anda size bir şey yapmayacağım. Ama bu ömrünüzün sonuna kadar yapmayacağım anlamına gelmez.
Ne diyorsun ya? Arkadaşlar duydunuz mu? Bize ilerleyen zamanlarda kötülük yapacakmış Hades. Hades bizden uzak dur. Sakın bize yaklaşma.
İşte ona söz veremem.
Her neyse. Arkadaşlar yeni bir kişiyi çağıralım bakalım. Hades de geldi. Herhalde buradaki kötü karakterler arasında en kötüsü Hades. Diğer kötü kişi kim arkadaşlar? Biliyor musunuz? Ben biliyorum ama söylemeyeceğim. Yazın bakalım arkadaşlar yorumlara. Diğer kötü kişi kim buradan? Her neyse. Sıradaki kişiyi çağıralım. Kaçıncı kişi? Dördüncü olacak galiba.
Evet abi evet. Dördüncü kişiyi de çağıralım. Haydi. Bakalım kim gelecek?
Tamam kardeşim, çağırıyorum. Kaç kişi kaldı ki zaten? bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda beş kişi kaldı arkadaşlar. Dördüncü kişiyi çağırıyorum. Sihirli portaldan bakalım dördüncü kişi kim gelecek? Korkuyorum ya. Umarım diğer kötü karakter gelmez. Yoksa var ya bunlar bize zarar verebilir. Şehrimizdeyiz bir de. Resmen kötü karakterleri yanımıza çekiyoruz ya. Her neyse basalım bakalım. Haydi bakalım, bastık. Evet. İşte. Tamam tamam. Herhalde iyi birisi geliyor. Bakalım kim gelecek.
Merhaba ben Geldim.
Selena, işte bu kadar. Selena geldi. Hoş geldin Selena.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Yarışma yaptığınızı duydum işte. Hades'in burada ne işi var? Hades'i neden çağırdınız?
Biz çağırmadık ya. Düğmeden o çıktı, o geldi.
Her neyse. Hades bana bak, uslu dur tamam mı? Sakın ama sakın buradaki insanlara kötülük yapmaya kalkma. Yoksa senin canını okurum.
Çocuklar sessiz olun. Şimdi kavganın zamanı değil.
Tamam tamam. Her neyse. Haydi bakalım sıradaki kişiyi çağırın o zaman. Ben de yerime geçeyim. Bence bayağı bir benziyoruz arkadaşlar. Nasıl? Selena ile buradaki Selena benziyor mu? Lütfen yorumlarda yazın. Bence bayağı benzetmişiz ya.
Evet Selena, bence de bayağı bir benziyorsun ya fotoğraftakiyle. Arkadaşlar sizce en çok hangisi benziyor? Bence Nana çok benziyor, bez bebek yani. Sonra Hades de bayağı bir çok benziyor ama Hades'ten korkuyorum, yanına bile yaklaşmak istemiyorum. Neyse sıradaki kişiyi çağıralım mı?
Evet abi, haydi çağıralım sıradaki kişiyi. Daha dört kişi daha var. Bakalım sıradaki kişi kim olacak?
Evet tamam. Çağırıyorum arkadaşlar sıradaki kişiyi. Bakalım şu kalan dört kişiden kim gelecek şimdi göreceğiz. Arkadaşlar bu arada bu gelen kişiler var ya, yarınki videoda bu gelen kişilerin sihirli güçleri bakalım nasılmış onu test edeceğiz. O yüzden yarınki videoyu kesinlikle kaçırmayın. Mesela Nana'ya soralım, yani Bez Bebeğe. Bez Bebek, senin nasıl bir sihirli gücün var?
Benim uçma yeteneğim var. Uçabiliyorum.
Gerçekten mi?
Aynen öyle.
Gördünüz mü arkadaşlar? Buradaki tüm sihirli karakterlerin özel güçleri var böyle arkadaşlar. Yarınki videoda karakterlerin özel güçlerine bakacağız. Bakalım hangisinin nasıl özel güçleri varmış göreceğiz. O yüzden yarınki videoyu da kaçırmayın. Her neyse şimdi sıradaki karakterimizi çağıralım. Evet, sıradaki karakterimiz için düğmeye bastım. Bakalım kim gelecek arkadaşlar. Yeni birisi geliyor ama korkuyorum birazcık ya. Umarım iyi birisi gelir.
Merhaba, ben geldim. Joker, hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk. İşte ben de buradayım. Benim fotoğrafım tam olarak burada. Vay be, ne yakışıklı çıkmışım bu fotoğrafta da. Nasıl arkadaşlar, benziyor muyuz? Bence çok benziyoruz. Sizce buradan en çok benzeyen kişi kim? Yorumlarda yazın bakalım. En çok benzeyene hatta ödül verelim. Ne ödülü versek acaba? Neyse neyse, ben yerime geçeyim. Haydi zengin, sıradaki kişiyi çağır dostum.
Tamam Joker, sen yerine geç.
Tamam tamam, ben yerime geçiyorum. Hemen şöyle fotoğrafımın yerine geçeyim. Tamamdır. Sihirli portaldan bakalım kim gelecek. Zaten üç kişi kaldı. Kulina, Betüş ve Dudu. Bunlardan bakalım hangisi gelecek göreceğiz.
Evet arkadaşlar, Joker de geldi. Şimdi üç kişi kaldı. Bakalım sıradaki kişi kim olacak? Hemen ben hiç zaman kaybetmeden düğmeye basayım. Evet işte sıradaki kişi geliyor. Yine titreşimler başladı. Herhalde kötü bir karakter geliyor arkadaşlar. Bakalım kim gelecek ya. Korkuyorum birazcık ama neyse, beklemekten başka çaremiz yok.
Merhaba.
Dudu geldi, olamaz.
Merhaba merhaba. Merak etmeyin, size bir şey yapmayacağım.
Evet arkadaşlar, Dudu geldi gördüğünüz gibi. Dudu haydi yerine geç.
Tamam, geçiyorum. İşte yerim burası. Baksanıza arkadaşlar. Nasıl, benziyor mu? Bence bayağı benziyor.
Evet arkadaşlar, son iki karakter kaldı. Hemen düğmeye basalım vakit kaybetmeden. Düğmeye basıyorum ve yeni karakterimiz geliyor. Bakalım Kulina mı gelecek yoksa Betüş mü gelecek?
Merhaba, ben geldim.
Kulina hoş geldin.
Hoş bulduk. Hemen fotoğrafımın yanına geçiyorum. Evet, ben de buradayım arkadaşlar. Nasıl benzemiş miyiz fotoğraftakiyle?
Evet arkadaşlar, Kulina da geldi ve son olarak tabii ki düğmeye bir daha basıyoruz. Şimdi de Betüş gelecek herhalde.
Evet, ben de geldim. Son olarak ben de geldim. Hemen yerime geçeyim ben de. Şöyle. Nasıl arkadaşlar? Bu da benim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüm karakterlerimizi sihirli portal sayesinde düğmeye basarak getirdik buraya. Hemen ben hepsini sırayla tekrardan göstereyim. Dudu var burada. Sihirli Annem'deki Betüş var sonra. Sonra Kulina var, Joker var, Bezbebek Nana var, Selena, Hades ve Yüce Onos var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yarınki videoda buradaki karakterlerin özel güçlerine bakacağız. Bakalım nasıl özel güçleri varmış göreceğiz arkadaşlar. Yarınki videoyu kaçırmamak için bildirimleri açabilirsiniz şu anda. Evet. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Buradaki karakterlerden en sevdiğiniz kim yorumlarda yazmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşürüz o zaman. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.